Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlerle soyut resim çalışması yapacağız. Çalışmamıza başlamadan önce malzemelerimizi tanıyalım. Öncelikle düz beyaz bir resim kağıdına ihtiyacımız var. Ben pastel boyalarımı kullanacağım. Siz isterseniz kuru kalemlerinizi de kullanabilirsiniz. Zaman zaman keçeli kalemlerimden yardım alacağım. Ama bu etkinliğimizde en önemli olan materyal bir bant. İsterseniz evinizde var ise bir kağıt bandı, normal izola bant ya da süs bantları da kullanabilirsiniz. Şimdi bandımı istediğim şekilde, hiç fark etmez, istediğim şekilde ve istediğim yönde yapıştırıyorum. Bantlama işlemimi bitirdim çocuklar. Şimdi pastel boyamla aralardaki beyaz alanları boyayacağım. İsterseniz boyadığınız bu alanları düz bir renk boyamanın dışında gölgeleme de yapabilirsiniz. Boyamamı tamamladım. İsterseniz bir ton daha koyusunu elinize alıp köşelerden birleştirip, isterseniz parmağınızla yardım alıp biraz gölgelendirme yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi bantları sökme aşamasına geldik. Evet, bantlarımızı çıkardık çocuklar. Bantları çıkartırken biraz kağıdınız deforme oluyor ama hiç sorun etmeyin. Şimdi keçeli kalemle kenarlarından geçerken ve aralara yaptığımız desenlerle o görüntüler kaybolacak. Önce kenarlarından geçiyorum. Kenar çizgilerini tamamladık. Şimdi isterseniz aralarına istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. İstediğiniz rengi de kullanabilirsiniz.
Çalışmamız tamamlandı. Siz bu çizgileri, bu desenleri istediğiniz gibi çoğaltıp istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Evet çocuklar, bu haftaki soyut resim çalışmamızı tamamladık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.